Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kendi devletimizi kuracağız. Kendi devletimizi kurabilmek için, özellikle de kendi dünya haritasında bunu yapabilmek için bugün Craftlime'dayız arkadaşlar. Craftlime'da kendi devletimizi kuracağız ve geliştireceğiz. Ve bunu bir seri yapmayı planlıyorum. Eğer ki fazla beğeni gelirse bunu da bir seriye dönüştüreceğim. Fazla uzatmak istemiyorum. Hadi geçelim.
Araya ne giriyorsun?
Kardeşim krala yer ver. Krala yer ver.
Bir dakika dur. İşte bu.
Soyundu adam, soyundu.
Tabii ya.
Adam.
Benim envanterimde o kadar yok. Bekle.
Bence yeterince açıklayıcı bir giriş olduğunu düşünüyorum abi.
Heh.
Abi bugün ülke kuruyoruz arkadaşlar ama Minecraft'ta tabii gerçekte ülke kuramayacağımız için Minecraft'ta kurarız ancak bizim o kadar neyse işte izleyin amına.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.
<laughs> Bence gayet açıklayıcı oldu, ben bilmiyorum.
Biraz fazla açıklayıcı oldu.
Harbi bunu.
Tamam.
Somen korkuyorum ama.
Genişlettim beyler. Rahatça hareket edebilirsiniz.
Sikerim altına diye.
İlk demir kazmamı yaptım gençler. Hayırlı olsun alırım. Potken kıskanabilir.
Beyler şu ağaçları yok mu etsek ya?
Edelim hadi.
Hadi.
Onları ederiz. Bekle dakika, ben balta yapayım hemen.
Bakarız. Bakarız.
İlker götünü sikeyim seni. Bakarız diye bak. <laughs> Bakarız diye.
İlke param var mı? İlke param var mı?
Yo, sıfır.
Hayır. Gerçek para.
Gerçek para ne oğlum?
Real.
Kasa açacağız kasa. Burada da kasa açıyor.
Ay gel.
CS bitti, burası başladı.
Papara kapalı ki.
Tamam sen bana at ben açayım.
Oğlum yok ki.
Bu arada bir dakika, papara kapalı demişken arkadaşlar ve sayın yetkililer. Sayın YouTuber eleştirmen arkadaşlarım. Ulan bu papara kapandı diye herkes laf etti de niye kimse İninal'a laf etmiyor ya? Tam da başarım alacak şeyi buldum.
Allah Allah.
Bir dakika, oyunun sesini kapatmam gerekiyor benim sanırım.
<laughs>
Lafını bölecek gibi oluyorum ama inin al benimkini yes.
Kardeşim İninal'ın içinde 580 lira param vardı. İninal kullanan var mı? Var. Az kişi diye. Sen adamları yok sayamazsın. Bu yok saymak gibi bir şey değil mi?
Siktir git buradan ama.
Botken sana kimse emir verebilir mi bu dünyada?
Hayır, öyle bir şey olamaz.
Feminizm destekçisi kardeşimiz.
Neden olmasın ki?
Feminizme neden olmasın diyor. Vay be.
Oy. Bir parça geldi aklıma.
Hotken gay çıktı arkadaşlar. Her like, her like Hotken
Hayır oğlum.
Feminizm şey.
için.
Feminizm ne? İlker Feminizm Kolları Gençlik Bakanı.
Ne?
Feminizm Gençlik Kolları Bakanlığı.
Bekle oğlum. Kuracak.
<laughs> Sadece bekle.
Aynen öyle ya. Otur izle ya.
Hı hı, hı hı.
Türkiye imkansız da otur izle.
He. Şoföre imkansız da otur izle.
Yeter artık. Türkiye imkansız deyin arkadaşlar, oturup izleyin. O adam hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Hadi bir yandan da podcast tarzı bir video olsun bu.
Uç kes.
Bence o adam boş yapıyor abi. Tamamen milli duyguları sömürüyor. Ben öyle düşünüyorum.
Yağız göt.
Birisi bir piç benim demirlerimi çalmış. Tamam mı bak. Bak bu bak şeye dönüştüm.
Dayı.
Ben bir Osmaniyeliyim, kızarım.
<laughs> Yapmayın.
Dayı. Daha devleti kurmadan bölüşemedik amına koyayım. Demirler nerede?
Oğlum siz demiri bölüşemiyorsunuz. Devleti Kürtler gibi yersiniz o zaman ama.
Bak işte.
Abo.
İlker sana ne diyor bu?
Niye böyle bir şey dedin ki şimdi?
Oğlum ben ilk kere Kürt olduğunu unutmuşum ama. <laughs>
Yalnız bakın.
O da doğru ya.
Birisi o kim demirlerimi çaldıysa onun götünü getirsin onu.
Kanka çal. Ben demir yeterince var. Kimsenin demiri çalmadım ben ama. İlker. Bak Kürtlük yapma.
Söyle ki canım. Aa, bak harbi Kürtlük yapmış. <laughs> Çalmış bak kaça bak kaça.
Oğlum bir de hepsini atmıyor biliyor musun? Çaldı. <laughs> Hala hala eksik var.
3 tane almıştım. 3 tane.
O zaman demek ki hala alan var.
Ya gel gel ben veririm, ne istiyorsun gel.
Çünkü aga benim orada 3
Ne vereyim?
Osman da ben sadaka verir gibi olur.
3 6
Gel gel vereyim gel.
Kardeşim
Tamam bana koyayım.
bende
utanma gel ya gel.
Bak.
16 tane demir var tamam mı?
Bak hele bak.
Al 9 tane demir attım al hadi ağlama.
Bir kere ağla ya.
Bak işte. Oğlum Kutay sen adam yere koymuyor görüyorsun değil mi?
Ah, ah, ah.
Tamam.
Çok da sikimde.
<laughs>
<laughs> Bak nasıl yazdım hemen.
Bak şimdi ne verdi ödül olarak? Boş yer.
Ne verdi biliyor musun? Oy! 8 elmas.
Aynen.
Az siktir lan.
Nasıl yapıyorsun?
Vay be.
Nasıl alıyoruz ödüllerimizi aga?
Kanka
İlker bir şey diyeceğim.
Heh.
Fırına niye kılıç attın amına koyayım?
sohbet oyunu diye bir şey var onu yazdım.
O benim oğlum, elleme.
İlker nasıl yapıyorsa onu hep kazanıyordu lan önce.
Gene kazan.
İşsiz çünkü hayatın işsizi.
İlker mi dedin ama?
Trendyol'dan bildirim gel.
Oğlum ben şey yapıyordum önceden. Bu Unlost yapıyor ya klavye sesi.
He.
Burada yazı yazabiliyorsunuz beyler. Daha önce yazdığımda Türkiye birincisi olmuştum bu arada. Klavye çok kötü ama.
He, onu.
Bak şimdi ne kadar hızlı yazıyorum. Anne.
Arkadaşlar burada klavyenizi test edebiliyorsunuz.
<laughs>
Aşkım kafe babamın da. Senin de tek derdin paraymış. <laughs>
Aşkım babam kafaydı.
Kanka sus ya.
Kasem Belediye Başkanı.
Hasan Hoca gibi kes lan.
Besla. Heh. Yok.
Hazır Hasan Hoca'dan bahsetmişken onun üzerine biraz duralım. Bir tarihçi düşünün tamam mı? Tarih öğretmeni. Tarih öğretmeni deyince hani mimiksiz bir adam ya gerçekten.
Mimix.
Adam geçen bizim derste sinirlenmiş. Adam yere kalemi fırlattığında sinirlendiğini anladık. Yani ne bağırma var ne bir mimik var. Adamda hiçbir şey yok. Bize o zaman anladık sinirlendiğini. Sınıf ancak kalemi yere atınca sınıf sustu ama.
Hadi hadi. Telefona bakıyor bak sandığı açıyorum diye. Hadi.
Kanka
<laughs>
kürek kırıldı ama.
Yakalandı yakalandı.
Kürek kırıldı abi ya.
Yemezler. Yağız
Roblox.
Bak kameram açık kameram.
kaytarıyor. Yağız kaytarıyor.
Yağız Roblox'a benzemiyor mu?
Roblox'a mı benziyor?
Evet.
Karakter olarak evet benziyor.
Öyleyim.
Burası yaptım beyler spawn'ı. Okey midir?
Olur.
Yok ya.
Nereyi spam yaptın?
Bura.
İlker'in götü.
Tam belli.
Götünü açtık spamdı.
Ya, spawn
Oo.
Orada doğacağız.
yazın.
Yağız benim götümden ne istiyorsun birader?
Helal lan beyler çalışıyorsunuz he.
Aga bir şey diyeceğim. Bu kazdığımız topraklarla da şurayı dolduralım. Şu çukuru dolduralım.
Yok ya.
Aynen aynen biz orayı.
Oğlum bot ya buraya gömülmek istemiyorsan dolduracaksın oğlum burayı.
Emir geldi.
Emir demiri keser.
Büker değil miydi oğlum? <laughs>
Keser.
Keser keser.
Ya oğlum İzmirli diye atasözünü bile değiştiriyor bu da ya.
Bir dakika.
Al. Babası
Eren geldi.
Google'a <laughs> Google'a bakıyor.
babası gönderiyor ya.
Yok lan bakmadım. Aa biri geldi, bu kim?
Eren vurmayın ona.
Ha.
Bu abi biri mi?
Eren mi? Dur Eren de alayım.
Eren şimdi
Bu abi biri mi?
Discord Osman olmuyor. Sıkıntıya sokuyor, atıyor zaten bildiğin gibi.
Discord, Escort.
Şimdi başka bir sus!
Ne?
Başka bir şeyle uğraşıyoruz. Daha yaptık daha ona geçtik başka bir ses programından.
Aynen.
Element. Ben seni şimdi arayacağım.
Davet attım.
Onu şey yapacağım.
Aha.
Invite'ı davet attım. Katılsın.
Ayrıca Osman invite attı, onu kabul et. Devlete giriş yapmak için.
Ülkenin anasını siktiniz, anasını.
Devlete giriş yapmak.
Devlet.
<laughs> Evet.
Devlet olduk abi.
Arkada Kurtlar Vadisi çalıyor.
Obayız daha amına koyayım.
Kaç?
Ne mi acaba?
Lord Celik mi geldi?
Evet. Aha.
Çok iyi.
SA yazdım chat'e. Uçabiliyor muyum ben? Ha.
E bu bana da gelmişti. Yok uçamıyor.
Nasıl ya? Asya
Yerine.
Bana da gelmişti bu.
görüyor musun?
Bak bir de bak ben S yazıyorum.
Lord oldum ya.
Bakalım as yazacak var mı? Bizimkiler as yazdı sadece. Bizimkiler as yazdı sadece.
Eren gelmiş lan. Eren nerede?
Abi Eren gel.
Eren nasıl yazıyor? <laughs> Eren nasıl yazıyor kendisi yok ama.
Nerede oğlum?
<laughs>
Ben de bir yumurtayı
Arkadaşlar yorumlarda sormayın. Hoğutken gitar çalamıyor.
çalamıyorum.
Ve
Pancar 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 pancar. En iyisi pancar.
ve Pancar deli para diyordu. Pancar deli para diyordu.
Var. Bekle, dur dur. Ne satış yapalım?
Bağırma lan.
Bak.
Pancar.
Pancar. Pancar satış fiyatı 10. Tamam, 10 altın.
Pancar.
Havuç 0.16.
Pancar.
Havuç 0.9.
Pancar.
Bir dakika lan, havuç nasıl 0.6 amına koyayım?
Kutay yaparken ben de onu
0.16.
Ne?
0.16. 0.6 değil.
hemen izleyelim şöyle.
0.16 ise şey daha iyi olmuyor mu?
Havuç daha iyi de şimdi şey oranları var. Mesela pancardan ikişer üç tane düşerken havuçtan da ikişer üç tane düşüyor aslında. Ama yani. Havuç
Ne diyor?
Lag girdi server'a mı?
Evet ya, anasını server.
Arkada.
Abo ne biçim konuşuyorsun ya?
Sayın yetkililer.
Yetkililerden özür bekliyoruz.
Ben sizin patronunuzum.
Yetkililer niye özür diliyor?
Yetkililer
<laughs> Yağız yetkililere özür borçlusun.
Buradan
Bak hepiniz halksınız, ben
ya.
Sizin liderinizim.
lordunuz benim ya.
Hah, oldu yarram.
bekle oğlum. Al sen de bir halka çek.
<laughs>
Osman şimdi envanterini
Kutay hoş geldin bu arada.
Sen lord'a ne yapıyorsun oğlum?
satacak.
Lordunuz benim.
Ya,
CS envanterini satacak şimdi. Göreceksiniz sen Osman.
bak amına koyayım, tek varlığım o zaten.
Os Girl.
Tek mal varlığı o.
Tek varlığım o. Simsiyah oldu ekran.
Güzel olmuş, eline sağlık.
Dur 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 dur.
Yoğurtlu makarna yiyeceğim. Oh.
Iy, zararlı
Arkadaşlar hep birlikte bir çıkış yapalım.
Bir dakika.
karbonhidrat.
Gelin ben.
Tamam gel çıkış yap. Kutay çıkış yapacak gel.
Yanıma bir dizilin arkadaşlar. Bayağı parça parça kısmışımdır arkadaşlar. Şu anlık bakıyorum kayda kaç saat olmuş. Yaklaşık 2 saat 21 dakikadır kayıt halindeyiz arkadaşlar.
Onu biz 10 dakika indiririz.
Elimden geldiğince kırpıp keseceğim arkadaşlar. Muhtemelen bunu 2 saat 20 dakikayı siz 2 saat şeklinde izleyebilirsiniz.
10 dakika iner, 10 dakika. <laughs> Kısmasa daha iyiydi.
<laughs> Editör üşenirsem böyle olur arkadaşlar.
Şey 10 dakika.
Ya yaz girişleri çıkışları sizler için soyundu. Bu yüzden bir like atabilirsiniz. Bakın Osman da soyundu, bir Hotken kaldı. Hadi bir like daha at, Hotken de soyunuyor. Evet.
Oha.
Oh shit.
Hotken ayakkabıları en son çıkardı arkadaşlar.
Hepsi geçken bol koymazsan resmileşeceğim brown.
Oha ne yapıyorsun ya?
Acımasız yaşam, yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan. Vurduğum.